Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir salça kutusundan geri dönüşüm yapacağız. Çiçeklerimiz için harika bir saksıya nasıl dönüştüğünü sizlerle paylaşacağım. Evet, bunun için bir tane salça kutumuz ve evdeki parça kumaşlardan faydalanabilirsiniz. Evde hiç parça kumaşınız yoksa pazarlardan 1 TL'ye parça kumaş satılabiliyor. Evet, iki tane farklı rengim var. Ben bu renkleri seçtim. Alt zeminimi hardal kullanmak istiyorum ve ölçü belirleyeceğim. Ben böyle yapıyorum. Evet, buraya silikon yapıştıracağım. Diğer kumaşıma da daireler çiziyorum. İsterseniz para yardımıyla da bunu çizebilirsiniz. Ve makasla kesiyorum. Şimdi bunları yapıştıracağız. Bitirdim arkadaşlar. Bu silikonların iplerini temizleyebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Bir de altlarını delelim. Evet, 3 tane delik açtım. Evet, bu sene fidelemeye çalıştığım bir Opuntia kaktüsüm var. Bu biraz küçük. Buna koyacağım. Yarıya kadar toprak doldurdum.
Bir oyuk açıyorum. Ve oyuğumun içine kaktüsümü koyuyorum. Kenarlarını da toprakla örtüyorum. Evet, bitirdim arkadaşlar. Sizler de salça kutularını atmayıp evinizdeki çiçeklere harika saksılar yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.